Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Çok az bir beyazım kaldı. Acil bir şekilde beyaz almam gerekiyor. İnşallah bugün dışarıya çıkarsam çok zor durumda kaldığım sürece çıkamıyoruz. Çıkabilirsem beyaz alacağım. Ve zemin hoş bir yeşilim var. Güzel bir yine tığ vermeye çalıştım. Gösterişli oldu. Yani hani güzel oldu. Konuşurken de ipim takılmış, onu düzeltmeye çalışıyorum. Dediğim gibi gösterişli ağır bir model oldu ama gördüğüm iğne oyası da aynen bu şekildeydi. Hemen iki tane motif çıkardım ben sizler için. Hafif de bir ütülemeye çalıştım kızlar. Düzgün dursun, ekran görüntümüz daha güzel olsun diye. Araya da 3 tane tepe bıraktım ben. Modelimiz bu şekilde, İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar sizlere güzel bir şekilde çıkarmaya çalıştım. Sayılarını tam tutmaya çalıştım. Güzel oldu bence. Böyle gösterişli iri bir model seven arkadaşlarım için ideal olduğunu düşünüyorum. Yapımı da hiç zor değil kızlar. Sizleri zorlamayacak bir yapım aşaması var. Hemen şöyle iplerimi toparlayacağım ve hemen başlayacağım. Çünkü dediğim gibi modelimiz uzun sürebilir. Elimden geldiği kadar sizlere kısa bir detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama şurası yeter mi bana? Yeter sanırım. Şimdi iki zincir çektik. Yazmamızın tığ battısını yaptık. Tığ kenarını tığlamasını yaptık ve ilk köşesinden girip sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 1 oldu. Önce şu çimenle başlayalım kızlar. Başlarken ki hani bir iki tane çimen yapın şöyle. Duruma göre son bitişinde hani ne kadar kalırsa tığ battısı 3'te yapabilirsiniz ya da 4 yapın, siz bilirsiniz. Kaç tane ara mesafesi bırakmak isterseniz. Bir tanesini yaptık şimdi. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım, 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 3 oldu. Bir zincir çekip oyamın tersini döndürüyorum. Şöyle ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. 1 oldu. <coughs> Özür dilerim. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 oldu. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çekiyorum. Yazmamı tersini döndürdüm. Şu tepedeki yuvama girip sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çektim ve 3, 2, 1 olarak azaltma işlemini yaptık. Şimdi oyamızın şöyle düzünü çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12. 12 mi çekmiştim? 13. Bir tane de döndürürken zincir çekmiştik. Toplam 14 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battısından girip sık iğne ile kapattım. Hiç boşluk vermeden yine 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım, 2 oldu.
3 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 3 oldu. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Şöyle ilk yuvadan girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvaya girdim, kapattım. 2'ye düşürdük. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. İlk yuvadan yine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 3, 2, 1 olarak azalttım. 2 zincir çekip döndürdüm oyamı. Ve tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Yine bir sonraki tığ battığımdan girdim, kapattım. Evet. Şimdi ben 2 tane yapacağım kızlar. Şu 3 tane yaptım ama ekran resmini sizlere siz ekran resmi alırken ara mesafesi çok uzun olabilir. O yüzden 2 tane yapmayı tercih ediyorum ben. Şimdi zaten model amaçlı çıkardığım için 2 veya 3 benim için fark etmiyor. Sizler de zaten istediğiniz kadar ara mesafesi bırakacağınız için tekrar üçüncü bir kez aynı şeyi tekrar edip vakit kaybetmeyelim. Şimdi 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 7 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 8 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 9 oldu. Şimdi ortadaki tepemizden sonra yapacağımız modele 9 tane tığ battısı yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürdüm. 1, 2, 3. tığ battısından girdim, kapattım. Biraz yakınlaştıralım mı? Daha net gözüksün. Evet. Girdim, kapattım ve 6 tane şurada tığ battımız kaldı. Bir zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Yapmış olduğum yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi burada pipet kullanacağım kızlar ben. Normal sütlerde veya meyve sularında bulunan pipetlerden. Hemen ilk ilmeğimi pipetime taktım. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim, taktım, 2 oldu. Aynı yuvaya girdim, ilmeğimi aldım, 2 zincir çektim, taktım, 3 oldu. Girdim aynı yuvaya, ilmeğimi aldım, <clears throat> 2 zincir çektim, taktım, 4 oldu. Şimdi aynı yuvaya giriyorum, ilmeğimi aldım, üzerini kapattım, oyamın tersini döndürdüm. Bir tane zincir çektim ve şu ilmeklerimizin boyunda buraya bir tane örümcek yapacağız. İlmeklerimizle aynı boyda olacak şekilde. 1, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle ilmeklerimi çıkarıyorum.
Ve ilk ilmeğimden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Son ilmeğimi de aldım, kapattım. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki bakın aralardan giriyorum. Girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Son aradan girdim, kapattım, 3'e düşürdüm. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim, yandaki yuvaya girdim, kapattım, 1 oldu. 3 zincir çektim, son yuvaya girdim, kapattım, 2'ye düşürdüm. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım ve 1'e düşürdüm. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Şu tepedeki yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekip oyamın düzünü döndürdüm. Şimdi burada normalde koparmamız gerekiyordu ama ben burayı <clears throat> koparmadan çıkaracağım kızlar. Şimdi 2 zincir çektim. Bakın bir alttaki, şimdi şuradan nasıl göstereyim? Şuradan aşağı doğru iniş yapacağız kızlar. Şu oyamızın yan tarafından şöyle bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. Bakın şu şekilde tamamladık. Şimdi şu örümceğimizi kapattığımız noktadan şöyle giriyorum. Sık iğne ile sabitledim. Burada hemen yine bir tane örümcek yapacağım. Daha önceki yaptığım örümcekle şöyle tuttuğum zaman bakın aynı boyda bir tane daha örümcek yaptım. Ve aşağı ana yuvamıza bu şekilde inmiş olduk kızlar. Bakın şöyle göstereyim. Evet. Bir dalımızı tamamladık. Şimdi buraya 3 tane örümcek yapacağım. Örümceğimi yaptım. Birinci örümceğimi girdim. Ana yuvama kapattım. Bir oldu. Aynı boyda tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Girdim, kapattım. 2 oldu. Aynı boyda bir örümcek daha yapıyorum. Girdim, kapattım. 3 oldu. 3 tane yan yana örümcek yaptım. Daha sonra bunları ilmek haline dönüştürüp oyamızı yapacağız. Şimdi burada yine bir zincir çekiyorum. Tekrar ikinci yaprağımızı yapacağız. Tekrar girdim. Birinci ilmeğimi pipetime taktım. Aynı yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Taktım, 2 oldu. Girdim aynı yuvaya. 2 zincir çektim, taktım, 3 oldu. Girdim aynı yuvaya, 2 zincir çektim, kapattım, taktım, 4 oldu. 2 4 oldu. Şimdi tekrar aynı yuvaya giriyorum. İlmek aldım, döndürdüm. Bir tane zincir çekip Pipetimdeki ilmeklerimle aynı boyda bir tane örümcek yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 4 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım, kapattım. 4 zincir çektim. Son ilmeğimi aldım, kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamı döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 3'e düşürdüm. 1 zincir çekip döndürdüm. Sık iğne ile kapattım. Sıradaki yuvaya girdim. 3 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim. 2'ye düşürdüm. 1 zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki yuvaya girdim, kapattım ve 1'e düşürdüm. Bir zincir çekip oyamı döndürdüm. Tepedeki yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çekip döndürdüm oyamı. Hemen bunun da yine bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, bir alt yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim, son araya girdim, kapattım. En son şuradaki örümceğimize girip kapattığımız örümceğimize girdim, sık iğne ile kapattım ve yine bir önceki örümcekle aynı boyda örümceğimi yaptım. Ana yuvama indim. Sık iğne ile kapattım ve hemen aynı tığ battısına girip sık iğne ile kapatıp oyamı sabitledim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yandaki tığ battıya girdim, kapattım. Ben artık burada ipimi keseceğim kızlar. Tekrar araya 6 tane tığ battısı yapıp 7.sine tepemizi koymaya başlıyoruz. Evet, yeşil işimiz bitti. Şöyle bir göstermek istiyorum. Ütülediğinizde bu düzelir kızlar. Tedirgin olmayın. Yamuk durdu, güzel durmuyor diye. Ütülediğimizde gayet güzel olur. Hemen pembemi alacağım ben. Ve şu ortaya 3 tane örümcek yapmıştık. Bakın. Bu örümceklerimizin şöyle üste gelen 1, 2, 3. Üste gelen ilmeklerimi çektim. 3 tane ilmek çıkardım.
Ortadaki, bakın sağda biri kalıyor, solda biri kalıyor. Ortadaki ilmeğime girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Minik bir yuva yaptım. Bir zincir çekip oyamın tersini döndürüyorum. Yaptığım yuvaya girip sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 1, 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 2'ye çıkardım. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Kendi yuvasına ilk yuvaya tekrar girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim. Yandaki son yuvaya girdim, kapattım. 2, 3 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 3'e çıkardım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim. Kendi yuvasına birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim, yandaki yuvaya girdim, kapattım. 2, 3 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. 3, 3 zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 4'e çıkardım. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 3 zincir çektim, birinci yuvama tekrar girdim, kapattım. 1, 3 zincir çektim, yandaki yuvaya girdim, kapattım. 2, 3 zincir çektim, yandaki yuvaya girdim, kapattım. 3, 3 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım. 4, 3 zincir çektim, son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 5. Bir zincir çekip burada ipimi koparıyorum kızlar. Evet. Şimdi bu birinci tepemiz oldu. Hemen tekrar yine alıyorum ipimi. Sık iğne ile tığıma ipimi sabitledim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane yuvamız var. 1, 2, 3. Yani tam orta. Bakın. Tam ortaya denk geldim. Sağda da solda da ikişer tane yuvamız kaldı. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu birinci yuvamız oldu. Bir zincir çekip oyamın tersini döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. 1, 1 2 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine tekrar girdim, kapattım. 2'ye çıkarttık. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine girdim, kapattım. 1 oldu. 1 2 3 zincir çektim. Yandaki yani son yuvamın içerisine girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 3'e çıkarttık. Bir zincir çekip tekrar döndürdüm. Yine ilk yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1 2 3 zincir çektim. İlk yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. 3 zincir çektim. Yandaki yuvama girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 3 oldu. 1 2 3 zincir çektim. Son yuvama tekrar girdim, kapattım. 4 oldu. Bir zincir çekip döndürdüm oyamı. Yine ilk yuvadan girdim, kapattım. 1 2 3 zincir çektim. İlk yuvama girdim, kapattım. 1 oldu. Son sıramız artık kızlar. Bunu da 5'e tamamlayıp bitiriyoruz. Yandaki yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama girdim, kapattım. 4 oldu. 3 zincir çektim. Son yuvama bir kez daha girdim, kapattım. 5 oldu. Bir zincir çekip bu ipimi de burada koparıyorum. Evet kızlar, şimdi oyamızın orta kısmını da bu şekilde tamamladık. Hemen beyazımı alıyorum. Beyazımı alıyorum hemen. Tığıma ipimi sabitledim. Şimdi oyamızın şöyle tersini döndürüyoruz kızlar. Tersinden başlayacağız. Oyamızın tersini döndürdük. Şu yanındaki bakın örümceğimizin ilmeğini çıkarmıştık. Hemen o ilmeğimden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Bunun dönmemesine dikkat edin kızlar. Bakın ilmeklerimiz düz dursun. Birinci yaptığımız üçgen tepemizin köşesinden girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. İkinci üçgenimizin tepesinden girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tepedekini 15 çekiyoruz. Tepedeki üçgenimizin diğer köşesinden girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Bu taraf köşeye girdim, kapattım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Onu da diğer taraftaki örümceğimizin ilmeğine, sık iğneine girdim, kapattım. Bir zincir çekip oyamızın düzünü döndürdüm. Şimdi burada normal tığ oyasındaki yaptığımız sık iğneden yapmayacağız kızlar. Bakın ilmeğimiz, tığımızda ilmeğimiz duruyor. Yapmış olduğum 10 zincirimizin altından girip ilmeğimi aldım. Tığımın üzerindeki ilmekten geçirip kapattım. 1 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım. Tığımdakinden geçirdim, kapattım. 2 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, geçirdim, kapattım. 3 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, geçirdim, kapattım. 4 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerindekinden geçirdim, kapattım. 5 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerinden geçirdim, kapattım. 6 oldu. 7 ve 8. 8 tane bu şekilde sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Minik bir yuva yaptık buraya. Tekrar girdim alttan ilmeğimi aldım. Tığımdakinden girdim, kapattım. 1 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım. Tığımdakinden kapattım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane tamamladım. Hemen yan tarafa geçtim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Tekrar kalan kısmına yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen tepedeki yuvama girdim. 1. Bu şekilde devam edeceğiz kızlar. 8 sık iğne, 4 zincirle yuva yapıp 8 sık iğne, 8 sık iğne, 4 zincirle yuva yapıp 8 sık iğne olarak devam edip sonuna kadar geleceğiz. Evet kızlar, ben tamamladım. Diğer yuvalarımı da bitirdim. Son örümceğime girdim. Örümceğimin ilmeğime girdim. Sık iğne ile kapatıp bir tane zincir çekip ipimi kopardım. Kestim, temizledim. Hemen artık sonuna geldik. Son sıramız, oyamızın son sırasına geldik. Yine buraya da ben pembe yapmayı tercih ettim. Bütünlensin diye. Aynı renk pembemi alıyorum. Tığıma ipimi sabitledim.
Şöyle bakın 4 zincirle yapmış olduğum yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Minik bir örümcek yaptım. Çok küçük kızlar bakın. Yok denilecek kadar az. Girdim, yuvama kapattım, bir oldu. Aynı boyda bir tane daha yapıyorum. Bakın. Girdim, kapattım. 2 oldu. Aynı boyda bir tane daha yapıyorum. Bakın. Girdim, kapattım. 3 oldu. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum burada da. Bakın. Her yuvanın içerisine üçer tane minik ilmekler yapıp tamamlayacağız. Evet kızlar, ben tamamladım. Hepsini bitirdim. Şöyle netleştirelim bakın. Her yuvanın içerisine üçer tane örümcek yapıp kopardım. İplerimi de temizledim. Şimdi sırayla bakın üste gelen ilmekleri çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğim var. Şöyle tığımın hafif sonuna doğru getiriyorum. Bıraktım. Bastırıp bırakıyorum. Sıradakine yine 1, 2, 3. Şöyle hafif çekiyorum. Çektim, bıraktım. Sıradakini yine 1, 2, 3. Çektim hepsini. Bıraktım. Bakın sırayla hepsini bu şekilde tamamlayacağız. Evet kızlar, ben oyamı tamamladım. Şöyle elimle de düzeltip hafif de bir ütülemeye çalıştım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok şık, çok ağır bir model oldu. İnşallah denemek istersiniz diyeyim. Yani böyle gösterişli ağır model seven arkadaşlarım için gerçekten ideal oldu. Namaz örtülerinde daha bir hoş duracağını düşünüyorum. Daha güzel duracak diye inanıyorum. Şöyle güzel bir ekran resmiyle artık veda etmek istiyorum. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle bırakırsam, evet şöyle tutarsam daha güzel olur. İnşallah anlatabilmişimdir kızlar. Denemek yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum ve güzel günlerde kullanmanızı temenni ederim. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok mutlu edersiniz beni. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.